Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Cook Plus'ın pamuk şeker makinesini size tanıtacağız.
Ee, makinesinde tanıtıyoruz. Ee, daha abone olanlara daha iki kutu ve üç kutu açılmayan var.
Evet.
Biri mavi, biri yeşil, bir kırmızı, bir şey.
Öyle işte, hayır. Öyle var.
Renkleri var. İşte siyahı da var.
Evet. Ikea'dan aldık bunu. Cook Plus'ın. Evet, çok güzel bir makine yapmış.
Çok güzel sarı renkler de var.
Biraz önce yaptık biz pamuk şeker.
Hmm. Çok güzel.
Şimdi bir tane şekeri koy. Midemiz bulanmasın çok ye. Çünkü şeker de böyle
Şimdi benimkini yapıyorum. Ablamınki oldu. Bir tane şekerden üç kaşık
üç tane şey üç bir tane toz şekeri atıyorsunuz. üç tane e, şey çıkıyor arkadaşlar.
üç kaşık şey çıkıyor. Pamuk şeker.
Çok şaşırtıcı. O yüzden mükemmel.
Evet.
Tamam, bu kadar yeter.
Şekerim çok az. Bu kadar yeter.
Çünkü şey zararlı şeker.
Şimdi ben açayım. Hop.
Evet, biz çubukları hallettik. Pardon, şöyle. Siz de böyle yapabilirsiniz. Eğer çubuklarınız olmazsa böyle. Bizim, biz çubukları hallettiğimiz için e, bazen bir şeye de kullanıyoruz böyle.
Evet. Olduktan sonra
O yüzden. Evet, yapılıyor şu an. E, biz birazcık burada.
olduktan sonra açabiliriz. Oldu arkadaşlar.
Evet, oldu arkadaşlar, bir de benim.
Ablam bir tane aldı. Ben alayım bir tane. Şöyle hop. Geldi sarayı. Yani
Evet, baya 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 güzel oldu. Şimdi e, abone olursanız e, size de çekilişte bunlardan e, hediye edebiliriz.
size verebiliriz. Bak.
Hangi renk istiyorsanız onlardan var.
Evet, evet, siyah var, beyaz var, yeşil var, sarı var.
Bütün renkleri var. İkişer tane. Hepsinde.
Ee, renkleri bile sayamıyorum.
Evet.
Gri bile var.
Siyah.
Ee, şeffaf. Şeffaf.
Şeffaf olamaz ya. Şey var ama kırmızı.
Siyah mı?
Sonra siyah, kırmızı.
Bizimki kırmızı.
İşte var. Arkadaşlar.
Ay altın rengi olsun.
Daha büyükleri de var arkadaşlar bunların.
He? Bu kadarları var.
Ama onlar pamuk evde yapılmaz.
He, onlar çöp.
Onlar hele şey.
Aa, benimki çamur.
Dışarıdan alacağınızı bunlardan daha.
Çamur. Gelinin anayı.
Çok lezzetli oldu. Bakın şöyle.
Ya alayım.
Evet şöyle. Yaptık bu arada. Çok lezzetli oldu.
Ay pofuduk.
Bakalım birazdan Kaan'ınki de olunca e, yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Lan.
Ben bir ısırık alabilir miyim?
Aa. Ya bitirdin lan yavaş.
<laughs> Arkadaşlar.
Onun yarısını böyle yapamam.
Sır. Bir bak. Sana tabii. Bayılacağım. Mükemmel. Dubai çikolatasına benzer.
Ama var çok. Ama o da çok tatlı be. Çok katkı madde var. Dur bir tane bir alayım.
Evde yaptık. Çok lezzetli oldu. Evet. Şeyinkini de denedik. Neydi?
Mükemmel.
Hı. Ama Ülker şey ya.
Çok tatlı.
Akışkan değil ama Ülker markasını çok seviyorum. Tebrikler Dubai çikolatasını da çok.
Bir kaşık şekerle elde etmeliyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel.
Biraz enerji yaptı arkadaşlar. Pardon. Evet, çok lezzetli oldu.
Her çocuk gelebilir. Ay bayağı güzel. Ay gülücük yaptı. Ablamın biraz uykusu geldi. Ablam birazcık enerji bastı. Şimdi çok güzel. <laughs> Çok güzel oldu ya mutlulukla. Oldu. Ay, mutluluktan çok güzel oluyor yani. Ya ben yeme. Şimdi çok güzel. <laughs> Yeme. Bayağı güzel bir performans oldu. Bir kaşıktan elde ettim. <laughs> Bir şekerlik basınca böyle.
Biz çok şeker yiyince böyle oluyoruz. Pardon.
Ama
Kusura bakmayın. Herkes yapıyor arkadaşlar yani olsun.
<laughs> Ne diyeceğimi unuttum.
Çocuğuz sonuçta yani. Tutsana şunu oğlum. Tut şunu
Tutuyorum. Tutuyorum. Kaşımıyorum abi.
Olmaz.
Evet.
Ablamın böyle. Ablamın beyaz. Evet ablamın. Evet çok güzel. Ablamın evet. <laughs> Ablam biraz biraz. Oo, mis gibi olmuş valla. Hmm.
Hmm.
<laughs> Ne oldu be? Şimdi lazım.
Hmm.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Biz bunun tadını çıkartırken.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hmm.